Biz çıkıyoruz Hamdi Baba. Bir şey diyor musun?
<laughs> Oh. Konsolos köpeği gibi olmuşsunuz bakıyorum. Gidin, geberin.
Hamdi Baba kimsesiz Doğan büyük tedbir aldırmış. Mezarlıkta etraf tamamen onun kontrolünde olacakmış yani. İstersen sen de gel. Belki bir barış olur.
Barış yeterince kazanan adamların verdiği molaya denir. Bizim hala elimiz boş. Allah yürü ya kulum demedi ki.
Geliyorum.
Özcan kardeş. Hazır herkes birbirini öldürmeye odaklanmışken biz seninle sanata mı yoğunlaşsak? İçerideki resimlerin taklitlerine bakacaktık ya.
Aferin Seko. Böyle kaos zamanlarında başka bir alana yoğunlaşmak en doğrusu.
Ya Hamdi Baba, dün dedin ki şu 5 mekana gireriz.
Biz Seko ile oralara gireriz. Keşfimiz tamam. Biz sanattan anlamıyoruz yeğenim. Yani o konuda bizi eğitmen lazım.
Bahar abla, Yavuz abi bu işe bozulmasınlar.
Yavuz daha doğarken bozulmuş zaten yeğenim. O kazma sanattan ne anlar ki? Bacısının da varsa yoksa bütün derdi Hızır. Burada sanata tek değer veren biziz. Değil mi Seko?
Aynen Hamdi Baba. Ben zaten hep merak etmişimdir. Sanat, sanat için mi yoksa sanat toplum için midir?
Neyini merak ediyorsun lan it? Sanat zenginler içindir.
Ben müsaadenizi isteyeyim Hamdi Baba.
ATV kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.